Chai La Biscuit kanalından herkese merhabalar. Ee, geçen hafta çok önemli bir dönemeçti. Pazar günü yapılan yerel seçimlerde Türkiye'de e, önemli bir değişiklik gerçekleşti. Tabii hayırlısı olmasını diliyoruz. Halkın istediği, seçmenin istediği adaylar her kimse onlar seçimleri kazanır, e, görevlerinin başına gelirler. Burada bir problem yok. Önemli bir dönemeçti çünkü e, uzunca bir süre sonra e, iktidardaki AK Parti yerel yönetimlerde bir darbe e, almıştı. Bundan önceki iki bin on dokuz yerel yönetimler seçimlerinde. E, bu onu birazcık e, katladı diyebiliriz. E, ağır bir e, sonuç oldu. E, nitekim Cumhurbaşkanı da bunu e, kabul etti ve e, bunun gereğini e, yerine getireceğini söyledi. Çok doğru bir mesaj verdi Cumhurbaşkanı. E, gerçekten bir siyasetçiye ve milli bir siyasetçiye yakışır bir mesajdı o. E, daha çok çalışıp daha doğru işler yapıp e, halkın e, gönlünü kazanmak her zaman en iyi tercihtir. Bu açıdan iyi bir mesaj olduğunu düşünüyorum seçim sonrası konuşmasının. Hep tabii yerel yönetimleri kazananlar bakımından da e, çok e, önemli bir sonuç. E, bundan sonra e, vaatlerini unutmadan yerine getirmeleri gerekiyor. Yani seçmene verilen vaatlerin yerine getirilmesi, en azından unutulmaması, neden yerine getirilmemişse onların sebeplerinin söylenebilecek kadar bunların biliniyor olması önemlidir. Yani halkın bu seçimlerde oyunu etkileyen, seçmenin oyunu etkileyen bazı faktörler var. Bunlardan bir tanesi e, kuşku yok ki ekonomik sıkıntılar. Bu çok doğru. E, buna geleceğiz. E, ve bu e, seçmeni önemli ölçüde motive etmiştir. Bir kısım seçmen açısındansa sandık başına dahi gitmemek biçiminde bir umutsuzluk vardı. Yani bunu başka türlü ifade edemiyorum. Çünkü yüzde yetmiş altı civarında, yüzde yetmiş yedi civarında her neyse bir katılım oranı Türkiye için düşük, son derece düşük sayabileceğimiz bir katılımdır. Yani seçmenlerin çeyreği, dörtte biri neredeyse sandığa gitmemeyi tercih etmiş. Neden böyle bir şey tercih edildi? Neden böyle bir şey yapıldı? Ee, belki e, tepki olarak bile oy vermek istediği bir kimse olmadığı için. Doğrusu ben sandık başında, hani samimi olarak söyleyeyim, sandık başına gittiğim zaman e, önemli bir süre bekledim ve baktım yani ne yapacağım diye. Çünkü o ana kadar dahi e, kafamda netleşen bir tablo yoktu. Yine yoktu ama hakkaniyetle yapmaya çalıştık tabii bir takım şeyleri. Her neyse çok önemli değil. E, ve e, kazanan kazandı. E, sonuçlar e, son derece demokratik bir süreç işledi. Türkiye gurur duymalıdır bu demokratik süreci işletmek bakımından. Daha sonrasında bir takım hoş olmayan olaylar yaşandı ki buna iktidar da çok iyi bir yanıt verdi bence. Çok güzel bir yanıt verdi. Yani Türkiye'de elbette sandık iradesi esastır ama hiç kimse Ülkedeki kamu düzenini bozacak nitelikte vandalizme e, gitmek için hiçbir şeyi bahane etmesin. Yani sandıktan böyle oldu, orada böyle bir sonuç çıktı. Dolayısıyla biz hukuk yolunu terk edip e, şiddet yoluna başvurabiliriz hakkı hiç kimsenin sahip olduğu hak değildir. Bu ülkenin İzmir'inden tutun, en batısından tutun, en doğusuna kadar her yeri, e, her yer için geçerlidir. Ve e, yerel yönetimlerde de olsa halkın iradesine saygı duymak, bunu şu ya da bu şekilde e, değiştirmeye çalışmak hiçbir zaman kabul edilebilecek bir şey değil. Yerel yöneticiler de hukuk içerisinde hareket etmeyi düstur edinmek zorundadırlar. Bunların hepsi geçerli. Yani hukuk e, çerçevesinden çıkan yerel yönetici, suç örgütleriyle işbirliği yapan yerel yönetici kuşku yok ki bunun bedelini ödeyecektir. Dünyanın her yerinde öder, Türkiye'de mutlaka öder. E, aynı şekilde sandık iradesi de ortada olmayan, gerçek olmayan sebeplerden ötürü, sebeplere istinad ederek değiştirilemez. Bu da hukuk devletinde kabul edilecek bir şey değil. Türkiye'de kabul edeceğimiz bir şey olmaması gerekir. Dolayısıyla biz bu iradenin, halk iradesinin sonuna kadar gitmesini isteriz. Bugünkü videonun konusu bu değil ama. Dört buçuk dakika geçti ve ben hala esas konuya gelemedim. Ekonomik e, problem. Yani halkın oyunu etkileyecek bir tepki olarak ekonomik problemler gündemimizde, bu mutlaka geçerli. Ve şimdi birçok kimse e, gözlerini e, seçimlerden sonra Mehmet Şimşek'e dikti diye ifade ediliyor. İşte Mehmet Şimşek başarısı, başarılı mı, başarısız mı? Ekonominin geldiği nokta, hani bir süredir kendisi maliye ve ekonomiden sorumlu e, temel e, kimselerden, bakanlardan bir tanesi olarak tabii ki bir görev üstlenmiş durumda. Kendisi çok başarılı bir insan. Yani Mehmet Şimşek birey olarak çok başarılı bir insan. Ee, elbette ama bu başarı her şey demek değil. Yani çok zor koşullardan çıktı, iyi bir üniversite eğitimi aldı, birçok e, çalışmayı batıda yaptı, birden fazla vatandaşlık sahibi vesaire, böyle hani bunu başarı olarak görmüyorum doğrusu. Ben tercih etmezdim birden fazla vatandaşlığı ve aynı zamanda bu tür kamusal görevlere, önemli siyasal görevlere gelecek kimselerin e, tek vatandaşlık sahibi olması benim tercihimdir doğrusu. Her neyse. Şimdi buradaki mesele şu, esas mesele şu. Türkiye'de çok önemli bir problem var ve ben bununla e, uzunca bir süredir büyük bir e, e, mücadele içindeyim. Büyük bir sıkıntı yaşıyorum çünkü bu sıkıntı her yeri sarmış durumda ve çoğu zaman da beni buluyor. Vergi kaçırmak suçu. Türkiye'de insanlar, önemli sayıda insan, özellikle serbest çalışanlar içerisinde bir kısım insanlar, bir kısım diyeceğim ama bu bir kısım büyük miktarlara tekabül eden vergiler kaçırıyorlar. Ciddi manada e, vergi kaçırıyorlar. Bu kabul edilebilecek bir şey değil. Bu e, vatana ihanet suçuyla aşağı yukarı denk bir suç. Öyle şeyler gördüm ki hakikaten bu artık vatan e, problemi haline geldiği çok açık. Mesela bir kişiden duyduğum söz şöyleydi. Cumhurbaşkanına duyduğu hınçtan ötürü, bu nasıl bir şeydir bilmiyorum ama Türkiye'de bir kısım insanların e, hayatlarında e, böyle bir ayrım var. Yani e, Recep Tayyip Erdoğan denildiği zaman büyük bir düşmanlık ve hınç içerisine giriyorlar. Yani bu çözebilmiş değilim bunu. Haklı gerekçeleri böyle bir haklı gerekçe olamaz. Yani vergiden kaçmak için, vergi ödememek için şöyle diyordu. Ben böyle bir devlete, böyle birinin başında olduğu devlete vergi ödemem. Yok ya. Bu senin tercihine mi kalmış? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne demek vergi? Senin verginle neler yapılacak? Benim vergimle neler yapılıyor? Bu, bunun farkında mı değil mi acaba bu kimse? Yani bu ülkenin güvenliği, bu ülkede ihtiyaç duyulan şeyleri, hizmetlerin karşılanması neyle gerçekleşiyor? Bir depremler yaşadık, bununla mücadelede yapılan birçok harcama var. Bunlar nasıl gerçekleşiyor? Acaba vergi verilmediği zaman bu nasıl olacak? Her neyse, onu ciddiye almıyorum tabii ki. O bir e, yalancı, o bir hain. O, o anlamda yurttaş olarak yani toplumuna ihanet eden bir kimse ve bunun için çeşitli sebepler buluyor. Onu bulmasa başka bir şey bulacak zaten. Onu söylemese başka bir şey söyleyecek. Ancak bununla her yerde karşılaşıyorum. Yani ben piyasada artık bunu gerçekten bilen biliyor. Ne kadar samimi olduğumu siz de biliyorsunuz. E, diş hekimine gittiğinizde, bazı diş hekimleri, e, muayenehanelere gittiğinizde, efendim güzellik merkezleri, estetik merkezleri, kuaförler, erkek kuaförleri, kadın kuaförleri vesaire her neyse, e, araç tamir istasyonları, bunlar şeyler değil ama hani e, resmi istasyonlar değil, özel istasyonlar, özel servisler vesaire, ağır bir şekilde vergi kaçırılıyor bu ülkede. Çünkü birçok kimse, benim muhatap olduğum insanların birçoğu bu tür işleri yapan, kesinlikle kartla işlem yapmak istemiyor. Kredi kartı kullanmak istemiyor. Banka kartı kullanmak istemiyor. Nakit para istiyor. E F T yapmak istemiyor veya E F T'yi kendi çalışanları içerisinde veya bir üçüncü kişinin hesap adresini, güvenilir üçüncü kişinin hesap adresini kullanarak yapıyorlar. Böyle bir şey doğrudan doğruya vergi kaçırmak için kullanılıyor. Düşünün, bu tür ahlaksızlar, bu tür ahlaksızlar, bu tür, bu tür e, şuursuz insanlar ne yapıyorlar? Hem katma değer vergisi kaçırıyorlar, hem gelir vergisi kaçırıyorlar. Belki işte kurumlar vergisine tabi halleri varsa onu kaçırıyorlar. Yani bu nasıl e, kompanse edilecek? Ülkede bu kadar çok vergi kaçıran insan olursa Mehmet Şimşek ne yapacak? Yani biz bütün problemi kendimize seçimlerde bir günah keçisi seçiyoruz. İşte Cumhurbaşkanı, işte işte bir Maliye Bakanı diyelim, işte bilmem ne bakanı, yani siyasal görevliler, onlar bizim için günah keçisi. Bütün günahları biz işliyoruz, işliyoruz, işliyoruz. Vergi kaçır, kurallara uyma, ondan sonra ondan sonra da işte niye bu böyle oldu?
Yani ay başında herkes koştura koştura eline para geçtiğinde döviz alıyor. Ee, abuk subuk ürünlere para harcıyor. Yani aynı işi yapabilecek bin liralık alet, on bin liralık alet varken yüz bin liralık alete gidip para veriyor. Bu, bu mantıkla açıklanabilir mi? Görgüsüzlük, şuursuzluk denir buna. Yani iPhone bilmem ne modeli çıktı, herkes sıraya giriyor. üç sene içinde çöp oluyor, dört sene içinde çöp oluyor o alınan alet. Yani Türkiye'nin, düşünün, yanılmıyorsam iki bin yirmi birde yurt dışına sattığı, ihraç ettiği, ki Türkiye dünyanın yüzde yetmişini bu üründe, fındık ürününde üreten bir ülke. Bunun üç katını biz, bunun tam üç katını o sene iPhone almak için harcamışız. Ya bizim fındık ihracatımızın üç katı. Bu nasıl bir şuursuzluktur? Ondan on binlerce, yüz binlerce aile geçiniyor belki. Biz oradan elde ettiğimiz gelirin üç katını götürüp iPhone'a harcıyoruz. Şimdi bu, yani bu kusura bakmayın da bu büyük bir şuursuzluk. Yani insan, dar gelirli insanlar maaşlarını biriktirerek böyle şeylere para harcamamalı. Yani bu, bu anlamlı bir şey değil. İkinci nokta, bunu nasıl engelleyeceğiz? Vergi kaçırmayı nasıl engelleyeceğiz? Mehmet Şimşek'e hemen buradan bir önerim var. Bakın Mehmet Şimşek, ben bir yıldır, iki yıldır bunu söylüyorum. Ee, ulaşabildiğim e, siyasal kanallardan da iletmeye çalıştım. Bakın artık bizim e, nakit parayı tamamen tedavülden kaldırmamız gerekiyor. Nakit parayı bütünüyle tedavülden kaldırmamız gerekiyor. Kağıt parayla artık bir işimizin olmaması gerekiyor. Bu bir. İki, herkesin kullanacağı milli, aynı Troy gibi, Troy da olabilir, bu hiç önemli değil. Milli bir e, hesap, milli bir kart sistemimizin olması gerekiyor. Troy'u kullanabiliriz. Bu hesapları kullanabiliriz. Tüm e, işlemler için devletin e, oluşturacağı veya özel sektörlerde olabilir bu hizmetleri ve bunlar maliyenin denetimde olan hesaplar olması gerekiyor. Tüm vatandaşların bir hesabının burada olması gerekiyor ve bütün e, faaliyetlerini o hesaplar üzerinden yapma zorunluluğu getirilmesi gerekiyor. Yani bu kart harcamaları, elektronik e, sistem, buna geçilmesi şart. Ve bunun üzerinden devletin yüzde sekiz, yüzde on neyse standart tek tip bir vergi alması lazım. Tüm işlemlerden istisnasız yüzde sekiz, yüzde on veya neyse uygun bir vergi. Çünkü Türkiye'de diğer bir nokta, vergi toplanamadığı için kaçınılamayacak vergilerin üzerine yoğunlaşmak. Yani işte akaryakıt vergisi gibi veya alkol veya sigaradan alınan vergiler gibi, tütün ürünlerinden alınan vergiler. Bunlardan kaçınılamayacağı için büyük oranda herkes e, bunu kullanmak zorunda, almak zorunda olacağı için o tür vergilere yoğunlaşmış durumdayız ve bu da haksızlık, büyük bir haksızlık oluyor. Ama Ee, daha düşük oranlı tek bir vergi, tüm işlemlerden alınan vergi daha iyi olur. Peki işlemlerde e, yurt içinde dolar veya işte döviz veya işte euro neyse döviz kullanılması söz konusu olmayacak. Evet, tabii isterse bunu yapabilir ama bunu al, yapmak için de o dövizi ancak o kart, o hesap üzerinden göndereceği parayla alması gerekir ve onun için de standart yine o yüzde sekiz, yüzde on vergisini işlemin ödemesi gerekir. Bunu yaparsak biz bu e, vergi kaçakçılığına mücadele ederiz. Bakın çok enteresan bir şey ile karşılaştım. E, öyle şeylerle karşılaşıyorum ki vergi kaçağı, kaçakçılığı aklım hayalim almıyor. E, bu yaz içinde bir e, konser ilanı gördüm Instagram'da. Türkiye'de yapılacak, İstanbul'da yanılmıyorsam yapılacak bir konserdi. Yani yanılmıyorsam değil, çok iyi biliyorum da. Ve E, bu konserle ilgili olarak e, çok e, yani yurt dışından bir etnik sanatçı geliyor. Çok da benim aslında tanıdığım birisi ama çok da meşhur bir kimse, aman aman böyle bir şey değil. Ve bunun vereceği bir konser, bir kamu e, tüzel kişisinin e, sahip olduğu çok büyük bir e, konser salonunda verilecek. Bu bunların bende hepsinin ekran görüntüleri vesaire var. Bu konseri yaklaşık yüz seksen euro, yüz yetmiş euro, yüz elli euro o civarlarda bir bilet parası var ve aşağı yukarı bin kişilik salonun biletlerinin tamamı baktığımda satılmıştı. Ben inanamadım çünkü hani oğlumla gitmeyi düşünüyorum, giderim diye düşünüyorum. Sonra yüz seksen euroluk, yüz yetmiş euroluk fiyatları gördüğüm zaman vazgeçtim. Metallica mısın sen kardeşim? Bu nedir yani? Böyle bir şey olabilir mi? Peki başka bir şey dikkatimi çekti. E, bileti almak için ne yapmak gerekiyor? Bakalım kaç tane bilet satılmış bu ülkede? Bu paraya kimler konsere gidiyorlar diye merak ettim. E, ve hemen hemen bütün biletlerin e, satılmış olduğunu, altmış yetmiş euroluk biletler dışında diğer tüm biletlerin satılmış olduğunu gördüm. Yani o konser salonu tamamı dolmuştu. Biletleri satan firma, şirket, e, yurt dışında Almanya merkezli bir şirket. Yani bileti Almanya üzerinden internetten almış oluyorsunuz ve katma değer vergisi, eğlence vesairelerde kesilen vergi kesilmiyor. Ne enteresan değil mi? Peki böyle bir konseri Türkiye'deki bu kamu e, şeyinden, tüzel kişisinden nasıl e, o yeri kiralayıp e, verebiliyorsunuz? Orada başka ne tür vergiler kaçırılıyor? Katma değer vergisi kaçırılmış oldu. Peki katı-, katılan sanatçılara bir e, para ödenmiyor mu? Ödeniyor elbette. Gelir vergisi, onlara da gelir vergisine tabi. Yabancı olmaları hiçbir şey değiştirmez. Türkiye'de yapılan bir etkinlik ise Türk vatandaşlarının da katılacağı bir etkinlik olduğuna göre bu e, vergi kanununa tabidir. Burada ciddi vergi kaçırılmaktadır. Düşünün ya, o gün belki beş yüz bin lira gecelik, belki bir milyon lira neyse vergi kaçırıldı. Ve bunu işte o yerel yönetim Bilmemesi, farkında olmaması nasıl mümkün olabilir? Böyle bir şuursuz isen sen zaten yapma o işi. Böyle bir şuursuzsa, farkında değilsen ne yapıldığını, sahip olduğun alanda ne yapıldığını farkında değilsen bırak yapma o işi. Bu herkes için geçerli bu söylediğim. Yani vergi kaçır, kaçırılması ciddi bir şey. İki, Türkiye'de kaçakçılık inanılmaz boyutlarda. İnanılmaz boyutlarda. Yani bunu anlamak için hiçbir şeye gerek yok. Doğru mu söylüyor Emrah? Yalan mı söylüyor acaba? Bir düşünün, Emrah doğru mu söylüyor? Çok basit bir yöntemi var bunun. Google'a gireceksin ve arama yapacaksın. Mesela ben Kıbrıs'ta çalışıyorum. Türkiye'ye gidiş geliş yapıyorum her hafta. Çünkü oradaki bir üniversitede hocayım ve bu bir zehiri kullanıyorum. Bu, bu tereyağı diye <laughs> geçiyor. Tereyağı değil tabii. Bu Marlboro'nun bir e, bir tütün ürünü, elektronik sigara gibi bir şey, böyle bununla kullanılıyor. Bakın bunu herkesin elinde görürsünüz Türkiye'de. Herkesin elinde neredeyse caddede, şurada, burada, bilmem nerede görüyorsunuz. Yani bu kullanılıyor. Yaygın olarak kullanılıyor. Bunu öyle cebinde bir paketle, bir kartonla, işte yok bavulda iki karton getiren adamın şeyiyle bunu bütün piyasaya sağlayamazsınız. Ve bunların siz navigasyonla nerede satılıyorsa oraya gidebilecek kadar Google'da size yazıyor, haber veriyor. Bu nasıl kaçakçılıkla mücadele arkadaşlar? Nasıl kaçakçılıkla mücadele? Ben değil, ben o birimin başında değilim. Ha, ben her hafta gittiğim için kendi kullanacağım ürünü getiriyorum. Bu bir tütün ürünü, bu bir, bir şey değil. Ama bütün ülkeye bu satılıyorsa o zaman başka bir şey var işin içinde. Kim ilgilenecek bununla? Ben mi ilgileneceğim? Şimdi her neyse onu bir tarafa bırakıyorum. Çok önemli konu ama çok önemli bir konu. Fakat bu tür ürünlerin satışında dahi bu yeni kart sistemine, elektronik para sistemine geçtiğimiz zaman bu tür ürünlerin satışından dahi vergiyi devlet hemen almış olacak. Vergi kaçakçılığı çok önemli bir şey. Bunda mücadele çok önemli. Bakın vergiyi ödeyemeyebilir insanlar. Benim de ödeyemediğim vergiler oldu ve hala vardır. Geciktirdiğim vergiler olabilir. Onlar benim borcum, onlar sizin borcunuz, onu ödersiniz. Ama kaçırmak başka bir şey. Kaçırmak kabul edilebilecek bir şey değil. Bunu unutmamak gerekiyor. Maliye Bakanı'ndan, Cumhurbaşkanımızdan, konuyla olan ilgili kimselerden e, beklentimiz bunları yapmaları. Eğer yapamıyorsanız bırakın ben yapayım. Atla deve değil. Yani eğitim bakımından da, bilgi bakımından da e, <laughs> yani birikimimin ne olduğunu e, bilen bilir, ben biliyorum. Dolayısıyla ya bu işleri yapın, ya bu işleri yapamayacaksanız bırakın e, bilen kişi yapsın. Önemli bir konu bu. Sevgiler ve selamlar.